Merhaba arkadaşım, kanala hoş geldin öncelikle. Ee, bugün konuşacağımız konu sosyal çürüme üzerine olacak. Toplumların e, çürümesiyle alakalı, sosyal olarak insanların birbirinden ayrışması hakkında konuşacağız. Bu soruyu bazen zaman zaman soruyoruz kendimize. Toplum nereye gidiyor? Ahlaki değerler neden bu kadar erozyona uğradı? Yolsuzluk, kutuplaşma, yalnızlık gibi konuları anlatacağız. Ee, bu konu aslında ilk başta gündemimize, yani Türkiye'nin insanların bu konu hakkında bilgi sahibi olmaya başlamasının sebebi e, Doktor Zeliha Burtek e, Doktor Zeliha Burtek'in yapmış olduğu bir röportajın kısa bir kesitinden sonra ortaya çıkmıştı. Onu şimdi bir izleyelim.
Nasıl geçinebiliyor muyuz?
Yani bilinen bir şey sorulur mu? Bence Türkiye'nin başka bir gerçekliği var. Bu gerçeklik iktisadi gerçeklik değil. Sosyal çürüme var şu anda Türkiye'de. Dünya tarihi e, iktisadi olarak her zaman toparlandı. Bir sürü krizler gördü. Ekonomi her zaman toparlanır. Kapital kendini yok etmez. Ama sosyal çürümeyi bozalt düzeltemezsiniz. Şu anda Türkiye'de sosyal çürüme var. Bunun düzelmesi için çok zor, çok zor. Dönüşü olmayan bir yerdeyiz.
Sosyal çürümeyi biraz daha açıklarsak izleyicilerimiz de.
Evet, sosyal çürüme şu, etik denen şeyin yok olması. Etik yaşam felsefesi demek. Türkiye'de yaşam felsefesi kalmadı. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Türk edebiyatını, Türk e, sinemasını, Türk tiyatrosunu düşünün. E, bu edebiyatta, bu tiyatroda, sanatta hiçbir şekilde yazında ve düşünde hiçbir zaman için göçmen kültürü, mülteci kültürü ya da mafya ya da işte kara para aklama gibi kavramlar olmazdı. Ama şu anda biz yavaş yavaş kültürel anlamda bütün e, ortaya çıkacak yapıtlarda bu kavramlarla karşılaşmaya başlayacağız. Sosyal çürüme bu demek. Başka bir toplum olduk. Biz Güney Amerika ülkesi değildik ama Güney Amerika ülkesi olmaya başladık. Çok tuhaf değil mi?
Bu sosyal çürüme peki ne kaynaklı oluyor abla sizce?
Bunların Burası tamamen buradaki sosyo-kültürel yapıdan öte bence dünyadaki dengelerin de etkisi var bunda. Coğrafi olarak riskli bir bölgedeyiz. Bunu muhakkak başka faktörlerle, sadece buradaki faktörler değil, başka faktörlerle birlikte at başı giden güçlü bir şey var burada. Önceden dıştaki faktörler daha etkindi. Son on senedir herhalde içerideki faktörlerle dış faktörler eş at başı gidiyor. Bence sosyal
Evet, kısaca Türkiye'de daha çok ekonomik sorunlardan çok sosyal çürümenin öne çıktığıyla alakalı bilgiler veriyor. Sosyal çürümenin daha uzun bir süreçte çözüleceğinden bahsediyor. Ee, sosyal çürümenin kısaca bir tanımını, tanımını yapacak olursak, bir toplumda ortak değerlerin, or- normların, ahlaki ilkelerin ve toplumsal bağların zayıflaması ya da bozulması sürecidir. Bu durum genellikle toplumun bütünlüğü, dayanışması ve düzenini olumsuz etkileyen bir dizi davranış ve olaylar, olaylarla kendini gösterir. Ee, özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak, e, Toplumu bir arada tutan değerlerin bozulması, örneğin dürüstlük, adalet, saygı, sevgi, hoşgörü. Ee, toplumsal kurumların zayıflaması, yani topluma hizmet eden kurumların zayıflaması, aile, eğitim, hukuk e, vesaire gibi bu kurumların işlevini yerine getirememesi. Bireyselcilik ve yabancılaşma, yani toplumun toplumsal dayanışma yerine aşırı bile bireyci, topluma karşı duyarsız ve insanların birbirine yabancılaşması diyelim. Ahlaki bozulma ve suç oranının artması, ahlaki değerlerin önemsenmesi, önemsenmemesinin sonucu hile, yolsuzluk ve suç oranlarında artış gibi olgular yaygınlaşması. Toplumsal güvenin zedelenmesi, insanların devlete ve kurumlara ve birbirlerine olan güvenin azalması anlamına geliyor. Yani klasik olarak her zaman bildiğimiz torpil muhabbeti, işte gençlerin suça meyilli olması, boşanma oranlarının artması, insanlar arasındaki saygı, saygı ve sevginin azalması gibi konular zaten haber kanallarında her zaman görüyoruz. Te- Televizyonu bir açtığımız zaman hep böyle olumsuz ve sosyal çürümenin sonucu olan haberleri görüyoruz. İnsanların üzerinde olan etkilerini görüyoruz. Ee, Nedenlerinde nedenlerine nedenlerine gelecek olursak ekonomik eşitsizlikler, eğitim sisteminin zayıflığı, medyanın taraflı medya, kent, e, çarpık kentleşme veya veya gereğinden fazla kentleşme gibi konular veya gereksiz göç, fazla göç alımı gibi konu şeyler, olaylar, nedenler daha doğrusu sosyal çürümeye sebep oluyor. Peki sonuçları ne? Sonuçlarını zaten hep kendimiz gerçek hayatta dışarı çıktığımızda fark ediyoruz ama şöyle söyle, söyleyecek olursak toplumda güvensizlik, kaygı, kutuplaşma gibi e, faktörlerin artması, e, demokratik işleyişin ve toplumsal barışın zarar görmesi. Yani bu konu hakkında iki tane sosyolog e, Emile Durkheim ve Zygmunt Bauman, şuradan bakarak okuyorum. Bunun e, teorileri var. Sosyal teorileri var. İlk başta Emile Durkheim'in anomi kuramına ile başlamak istiyorum. Durkheim'e göre anomi toplumda normların çözülmesi veya belirsizleşmesi durumudur. Bu bireylerin nasıl davranması gerektiğine dair kılavuzların ortadan kalkması bahset, bahsettiği insanların kendi arasındaki bağların, toplumsal bağların çözülmesi.
Ee, özellikle modernleşmenin ve hızlı toplumsal değişimlerin anomiye yol açabileceğini vurgular. Geleneksel yapıların dağılması bireyin toplumla olan bağlarını zayıflatır. Bu durumda birey amaçsız ve yönsüz olur. Suç ve intihar oranları artar. Ahlaki otorite ve toplum düzeni zayıflar. Yani kısaca artık insanlar ahlak kurallarını tanımaması, toplumsal düzeni tanımaması gibi sebeplerden dolayı çıkarmış. Evet. Ee, Zygmunt Bauman ve onun akışkan modernite kuramını inceleyelim beraber. Bauman'a göre günümüz toplumu katı ve sabit değerlerin çözülüp yerini değişken, kısa ömürlü, akışkan ilişkilere bıraktığı bir dönemdir. Ee, bireylerin artık kalıcı bağlar kurmaktan kaçınır. Evlilik mesela buna örnek olabilir. Ee, kimlik sabit değil, sürekli değişkendir. Yani insanların görüşleri, fikirleri sürekli değiştiğinden bahsediyorum. Toplumsal bağlar kırgınlaşır ve birey yalnızlaşır. Bireyin artık insanlardan kaçması anlamına geliyor. Ee, tüketim kültürü insanların ilişkilerini de nesneleştirir. Yani insan bile tüketilir bir canvarlık olarak görmeye başlar diyor. Ee, sonuç olarak e, sosyal çürüme, yani hepsini özetleyecek olursak sosyal çürüme yalnızca bireylerin ahlaki zayıfı, zaafı değil, toplumsal yapının değer sistemlerini ve kuramlarının dönüşünün. Şimdi hepsini kısaca bir toparlayacak olursak sosyal çürüme yalnızca bireylerin ahlaki zaafı değil, toplumsal yapının değer sistemlerinin ve kurumlarının dönüşümünden kaynaklı yapısal bir olgudur. Durkheim bu çürümeyi normların kaybı üzerinden, Bauman ise bireyin toplumla bağını yitirmesi üzerinden açıklar. Evet, biraz temel, biraz bilimsel olarak yaklaştık. Ee, sosyologların biraz yorumunu dinledik kısaca. Ee, şimdi bir de Türkiye'nin bu üzerine, bunların Türkiye'de üzerine olan etkilerini biraz konuşalım seninle. Ee, genel durum olarak Türkiye'de sosyal çürümenin gözlemlerine bakalım kısaca. Son yıllarda özellikle güvensizlik, toplumsal kutuplaşma, ahlaki değerlerin zayıflaması gibi olaylar çok yaşanmaya başladı. Adalet sistemine olan inanç da biraz daha biraz sarsıldı bu son olaylar sonrası.
Ee, insanlar artık yalnız yalnız başına yaşamayı daha çok tercih ediyor. Gençlerde ve herkeste bir gelecek kaygısı gözlemleniyor. Şimdi her iki e, sosyoloğun e, görüşlerine göre biraz inceleyelim. Durkheim anlamında, yani Durkheim'in e, kuramına göre açıklarsak, kamu kurumlarına olan güven zayıflamış durumda. Adalet, liyakat, dürüstlük gibi değerler günlük hayatta işlevsiz gibi algılanıyor. Artık bunlar çok fazla insanların artık cevap vermiyor gibi görünüyor. Ee, eğitim ve eğitim konusu biraz eğitimde son yıllarda özellikle yaşanan müfredat değişikliği vesaire böyle sürekli bir değişken olması insanları rahatsız ediyor gibi. Ee, Bauman'ın görüşüne göre insanlar ilişkisi gitgide yüzeyselleşiyor. Arkadaşlıklar, evlilikler artık kısa ömürlü gerçekten. Ee, sosyal medyada sürekli bir görünür olma arzusu bireylerin benlik benlik egosunu arttırıyor. Ee, toplumsal değerler biraz sarsıldı bu son zamanlarda. Ee, güncel olarak yaşanan durumlardan biraz bahsedelim. Akraba atamaları, liyakatsizlikler, e, suç oranında artış, online linç kültürü, tüketicinin kredi kartlarına başvurması ekonomik şartlardan dolayı ve borcunun katlanarak artması gibi durumlar yaşanıyor maalesef. Peki bu konu hakkında ufak neler yapılabilir? Eğitim sisteminde bir elden geçirilebilir. Kurumların şeffaflık ve adalet anlamını güçlendirmek. Toplumsal diyalog ve kültürel çoğulculuk ortamının teşviki. Yani bu ne demek? İnsanları hep birlikte bir fikirlerini belli etmesi için destek vermek veya bunu biz bunu biz kendi içimizden destek verebiliriz kısaca. Onu demek istiyorum. Gibi gibi gibi. Şimdi biraz kendim biraz kendi yorumumu ekleyeyim son olarak. Evet, gerçekten Türkiye son yıllarda insanlar böyle gerçekten moral motivasyon olarak birbirine saygı sevgi olarak bitmiş durumda. En son yaşanan Marmara olayında, Marmaray'da bir kavga oldu biliyorsunuz. Veya işte bu sokak çetelerinin artışı gibi durumlar gerçekten bir bunların sosyal çürümenin bir sonucu.
Yani kısaca ne yapılabilir? Biraz kendimizi, daha doğrusu sadece bizim kendimizi geliştirmemiz yetmez. İnsanların da bilinçlenmesi lazım. Tek bir kişinin birlikte yapabileceği bir şey değil bu. Hepimiz bazen böyle oluyoruz ama biz gerçekten güçlü bir milletiz. Ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. Ve kısaca böyle bitirmek istedim. O arkadaş için de hatırına bir video yapmak istedim. Bana yorum yapan arkadaş hatırına. Ha, bu aralar gerçekten yoğunum. Uğraşıyorum, işlerim var. Ee, videoda atamadım. Bu, burada böyle aslında normal daha çok araştıracaktım senin için veya sizin için daha doğrusu. Ama biraz hızlı hızlı işlerim vardı. Bunu da bu aradan çıkartayım dedim. Gerçekten zaten önümüz bayram. Yolumuz var yani bugün Arife. Yani kısaca ufaktan bir değinmiş olduk. Bu, bu da böyle bir video olsun. Gerçekten yazın daha çok video atmayı düşünüyorum. Yazın e, işlerim azalacak ve biraz daha video atmayı düşünüyorum. E, tabii kesin konuşmayacağım. E, işlerim uzayabilir yaza doğru veya yazda daha çok artabilir. Ama ben size elimden geldiğince böyle video atacağım. Sohbet havasında olur. Kendiniz yorum yapmak isterseniz yazabilirsiniz. Ee, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de alta yaz- yazabilirsiniz. Konuşuruz, tartışırız. Ee, şimdilik benden diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.